Arkadaşlar hiçbir şey görmüyorum. Ben hiçbir şey görmüyorum. Aa, çok görüyorum.
A few moments later.
Efendim.
Linacığım, sana bir oyunla geldim.
Ne?
Gel gel gel, bak bak burada ne var.
Yuppi! Yes.
Bak şimdi. Seninle bir oyun oynayacağız. Hazır mısın?
Hı?
Şöyle.
Bakın arkadaşlar, bu arada ben annem için yaptım.
Ay evet arkadaşlar, bakar mısınız? Lina makyaj masasını silmiş ve düzenlemiş. Teşekkür ederim kızım, ellerine sağlık. Şimdi Lina'cığım seninle bir oyun oynayacağız. Evet, göz bandımız bu. Şimdi oyunumuz şu arkadaşlar. Lina'ya evet.
Gözümü kapatacağım ve alacağım, çekeceğim ve yenge alacağım da. Aa anne.
Efendim.
Bir şey yok.
Ne yok?
Yaşı yok üstünde.
Ne yok?
Yaşı.
Evet, çünkü bu farklı bir oyun. Dırırırım. Şimdi arkadaşlar oyunu size anlatıyorum ama anlatmadan önce ne diyoruz Lina?
Merhaba arkadaşlar.
Evet, lütfen kanalımıza abone olun ve yorum yapın, beğenin.
Kanalımıza. Evet. Bunu arkadaşlar istiyoruz değil mi anne?
Evet anneciğim. Şimdi Lina bunu takacak.
Takar mısın?
Şöyle.
Ben takayım ben.
Tak bakalım.
Sen takmayı bilmiyorsun.
Bilmiyor muyum? Ben yardımcı olayım istersen biraz.
Oyunun sesinden de.
Evet Lina, bandını taktık, geldik şimdi. Şimdi oyunu anlatıyorum sana. Buradan önce gözümüzü kapatacağız, göz bandımızı. <laughs> Bakayım, çok yakıştı. <laughs> Evet, göz bandımızla gözümüzü kapatacağız. Buradan bir renk seçeceğiz. O rengi açacağız ve ben kaça kadar sayayım? 5'e kadar sayacağım ve 5'e kadar sayınca sen o renkte bir şey bulacaksın. Buradan bir nesne, bir oyuncak, bir şeyler bulacaksın, tamam mı?
Pembe yok mu?
Artık bilemiyorum, bakacağız. Şimdi başlayalım istersen. Kapat gözünü. <laughs> Hazır mısın? Heyecanlı mısın?
Nerede?
Evet, seç bakalım bir tane. Aç şimdi.
Yok.
Hangi renk? Siyah.
Rengi.
Hay bakalım. Siyah. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bisikletin tekerini sayalım mı arkadaşlar? Sayalım. Hadi tamam. Getir onu masanın üzerine koy bakalım.
Şunun üstüne.
Tamam, hadi onun üstüne koyalım. Şimdi bandını tekrar kapat bakalım Lina. <laughs> Hazır mısın? Ay, seç bakalım bir tane. Aç gözünü. Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı bir şey bul Lina. 1, 2, 3, 4. Bakalım. Evet, kırmızı rujunu buldun. Bravo sana.
Kırmızı var.
Kağıtlarımızı yere atmayalım. Al şu kağıdı da. Yatağın üzerine koy işte istersen. Kapatalım tekrar. Hazır mısın?
Yani.
<laughs> Aç bakalım. Hangi renk?
Beyaz.
Beyaz. Hadi beyaz bir şey bulalım. 1, 2, 3, 4.
Çok kolay. Benim beyaz kutum var.
Ama bir şey bul. Bir oyuncak, bir nesne. Bir şey bulman lazım.
Ha. Bu beyaz olur mu?
<laughs> Olur mu sence bu? İyi hadi.
Bence sığ beyaz.
Tamam, al onu. Getir bakalım.
Ya da sonra kapalı.
Ve tekrar kapatıyoruz gözümüzü Linacığım. <laughs> Allah.
Acaba hangi?
Acaba hangi?
Yeşil.
Yeşil. Bul bakalım yeşil.
Yeşil.
1, 2, 3, 4.
Bu yeşil.
Evet, o yeşil. Bak bu da yeşil. Ütün de yeşil. Bak ütünde de var.
Yeşil yok ki.
Evet, koyalım bakalım.
Yeşil. Şunu koyalım.
Hı. Evet, kapat bakalım gözünü. Hazır mısın? Yakala. Yakala Lina.
Bir tane düştü.
Hayır. Allah, kaçıyoruz. <laughs> Yine yeşil.
Yine yeşil.
Çabuk yeşil bir şey bul. 1, 2. <laughs> Bak bak, kutu kutu. 3. Evet, kutusu yeşil. Tamam, gel onu getirme, gel. Gel bakalım. Bir daha kapatıyoruz gözümüzü.
İki tane yeşil bu.
Bulabildin mi? Çak, buldu benim kızım. <laughs> Hazır mısın? Hangi renk?
Mor.
Mor. Mor ne var? Sayıyorum. 1, 2. <laughs> Evet. Hamur makinamız hem mor hem pembe hem de yeşil var.
Sığdı bence.
Evet, kapat bakalım gözünü. Şimdi Allah. <laughs> Sayamadım daha. Yine mi mor? Çabuk çabuk başlıyorum. 1, 2, 3. Evet, mor hamur. <laughs> Düştü mü? Yatağın altına düştü arkadaşlar.
Ya ne oldu işte? Her yerde mor. Ama bir de mor.
Her yerden buldu benim kızım. Evet. Çek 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 çek, hazır. Aa, hile yapıyorsun şu an. Hile yapıyorsun.
<laughs>
<laughs> <laughs> Çek bakalım. Çek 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 çek. Hangi renk çıktı? Bakayım.
Sarı.
Sarı. 1, 2. Evet ama bir şey oyuncak bul. Bir şey, bir nesne bul. 1. Hazır mısın? Hadi sayıyorum. 2, 3. <laughs> Evet, bravo sana. Buldu benim kızım. Koy bakalım onu da. Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırım ben. Anne.
<laughs> Buldu. Çekti bakalım ne çıktı?
Turuncu.
Turuncu. Turuncu 1, 2, 3 ve buldun. Bravo sana.
Başladı bulalım. La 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 la.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Bir daha bulalım.
Sarı.
Bakayım. Sarı mı çıktı? Hadi bir sarı daha bul. Çabuk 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 çabuk.
Sayma.
Saymayayım mı? Olur mu? Hile mi yapalım? Oyuncakların içine bak bence. 1, 2, 3. <laughs> Hazır mısın? 4. Buldun. Geç. Geç bakalım.
Sarı.
Bulduk, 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 bulduk.
Alalım. Sarı.
Değil mi kızım? Kapat bakayım gözünü. <laughs>
<laughs>
Hangi renk acaba? Dım dım. Dım dım. Hangi renk? O hangi renk? Siyah.
Siyah.
Koş. Siyah bir şey bulmalısın. Bul bakalım.
Siyah. Siyah.
Siyah. Evet. Siyah bir şey buldu. Abisinin boks torbasını, kutusunu, poşetini buldu. Konuşamadım.
Kocaman.
Evet, kocaman oldu. Bir daha çekiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? <laughs> Hangi renk? Kahverengi.
Seçtim.
Hangi renk çıksın?
Pembe.
Pembe mi? Pembe, pembe, pembe.
Pembe.
<laughs> Bakalım hangi renk?
Pembe.
Pembe mi çıktı? Bakalım bakalım, göremedik biz.
Açalım.
Aç. Oley, pembe. Evet, havucumuz pembe.
Si. Si.
Evet, koş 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 koş. Son 3 rengimiz kaldı arkadaşlar. Kapat bakalım gözünü.
Hangi renk çıktı Lina?
En sevdiğim pembe.
En sevdiği pembe çıktı. Evet, yatak orada ama o sayılmaz. Başka bir şey bul. 1, 2, 3. Evet, kar makinen. Al onu. Bulduk. Bravo sana. Alkışlıyorum seni Lina. Evet. Şimdi çek bakalım. O hangi renk? Evet, son renk arkadaşlar. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Dım dım, dım dım, dım dım. <gasps> Mavi çıktı. Ne bulacak benim kızım mavi? Evet, kalemliğimiz mavi. Onu da alalım.
Yok, ben kazandım. Yok, yok, ben kazandım.
Evet, benim kızım hepsini bildi arkadaşlar. Çak, seni tebrik ediyorum. Aferin sana. Evet arkadaşlar, biz bu oyunumuzu oynadık, bitirdik değil mi Lina? Evet arkadaşlar, bizim oyunumuz bitti. Ne yapıyorlar Lina arkadaşlarımız?
Abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.